İyi günler sevgili izleyiciler ve dinleyiciler. Geekgiller'e hoş geldiniz. Ben Ali Abaday, program partnerim Doktor Merve ile birlikte bugün Amazon'un yeni filmi The Tomorrow War'dan bahsedeceğiz. Merve, öncelikle hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sen nasılsın Ali?
Ben de iyiyim. Şimdi önce bir cevap vereyim. Bazı arkadaşlar şey soruyor. Bazen ses çok düşük, hani böyle iyi günler nasılsınız? Bazen de merhaba hoş geldiniz gibi. Ne oluyor gibi bir soru var. Eğer kaydı gündüz yapıyorsak, kızım uyumuyorsa daha <laughs> ses canlı. Gece eğer uyuttuysam ses düzeyi daha düşük.
<laughs>
Özellikle ebeveynler bunu iyi bilirler. <laughs>
<chuckles>
Önce şunu sorayım. Filmi beğendin mi? Sana mutlaka izle, izle dedim Tomorrow War'u. Ben izledim ve hoş film.
Evet. Ya ben böyle bir şaşırdım. Uzun zamandır böyle aksiyon filmi izleyip bayağı böyle kendimi kaptırdığım olmamıştı. Böyle ne kadar zamandır olmamıştı hatta bilmiyorum. Bir şok oldum böyle hani kendimde işte heyecanlanınca film izleyince aa inanamıyorum. <chuckles> Bayağı kaptırdım gidiyor falan diye böyle şaşırdım filmi izlerken. Gömmeyeceğim, sevdim yani bayağı ben.
Ben filmin özellikle basit şeyini sevdim. Bu zamanda yolculuk hikayesini. Gerçi orada da bir açık buldum. Hani ama
Ha, ha, tabii tam senden beklenen bir şekilde.
şimdi kısaca bahsedeyim filmden hızlıca.
<chuckles>
Spoiler vermemeye çalışacağız ama mutlaka olacaktır. O yüzden yani filmi izlemediyseniz, dinleyecekseniz bilin ki bazı spoilerlar olacak. Çünkü spoilersız yarısına kadar bile anlatsak bir şeyler mutlaka çıkıyor. Şimdi 2022 aralığındayız.
Yani tabii.
Ne var? Dünya Kupası, Katar'daki Dünya Kupası.
Hı hı.
Ama ondan önce işte eski bir asker olan Dan Forrester, Chris Pratt'ın oynadığı. Onu tabii arkadaşlar şeyden de bilirler. Guardians of the Galaxy'den
Tabii.
bilecekler. Ve işte bir iş başvurusu yapıyor lisede öğretmen. Diyorlar ki seni kabul etmedik. İşte eve geçiyor. Tam yılbaşı arifesi. Evde parti var, maç izleniyor.
Adam yıkık bir şekilde.
Kendisi biraz üzgün.
<chuckles>
Bu sırada 9 yaşında bir kızı var Muri. İşte baba diyor üzülme, her şey düzelecek. Bu sırada futbol sahasının içinde devasa bir ışık patlıyor. Tam gole gidecek bir futbolcu var. Duruyor, ne oluyor derken içeriden 2051 yılından bir grup asker çıkıyor. Diyorlar ki biz gelecekte uzaylı White Spikes adında bir grup uzaylılara karşı savaş veriyoruz. Bütün insanlık yok olmak üzere. Bu savaşı kazanıp
Kaybediyoruz diyorlar.
evet, siz bize lazımsınız.
<chuckles>
Siz de artık bizle savaşırsanız belki yeneriz. Sonra ne öğreniyoruz? İşte <clears throat> 2048'in Kasım ayında bir anda dünyada White Spikes diye bir grup uzaylı çıkıyor. Rusya'nın böyle Sibirya bölgesinde ilk başlıyor bunlar ortaya çıkacak. 3 yılda bütün dünyayı yok ediyorlar. Dünya neredeyse yok olmak üzere. Bunun üzerine bütün dünyadaki askerler falan bir araya geliyor. Bir solucan deliği oluşturuyor Jump Link diye. Ve Jump Link'te de şöyle bir şey. 2022, 2023'ten itibaren insanları alıyorlar.
Evet.
2051'e ışınlıyorlar. 7 gün boyunca orada kalınabiliyor.
Sonra hı hı.
7 gün sonra tekrar geri dönüyorsun.
Böyle düz bir şeyi var yani aslında.
Fakat
Normalde hani böyle olmaz çoğu filmde dediğin gibi.
ve ne diyorlar işte <clears throat> %30'u yaşıyor bu gidenlerin. Ardından da şey işte bir yıl geçiyor. Dan'i çağırıyorlar. Dan ne oldu filan diyor. Böyle bir alet. Diyorlar ki sen 2030'da ölmüşsün. Nasıl öldün bilgi yok. Koluna bir makine takıyorlar. Ve diyorlar ki 24 saatin var. Kimle vedalaşıyorsan vedalaş. 7 gün içinde dönebilirsen döneceksin. Bu sırada karısı diyor ki gidemezsin, kaçalım şu bu. Babandan, karısı Emily bu arada. Babandan diyor yardım iste. Babaya gidiyor. Yıllarca görüşmemiş J.K. Simmons. İşte
Bebeğim J.K. Simmons ya. <chuckles> Onu gördüğümde çok sevinmiştim.
ama şimdi bak orada da bir şey buldum. Onu da çıkaracağım. <laughs> J.K. Simmons diyor ki
Ha, ben onu bekliyorum.
işte babası şey üzerine, makine üzerine yani mühendislik üzerine doktora falan yapmış. Böyle baya baya üst düzey bir zekaya sahip adam. Ondan sonra şey yapıyor. Diyor ki işte bu eski bir model fakat aralarında bir sürtüşme var. Babası diyor ki ben Vietnam Savaşı'nda savaştım. Döndüğümde büyük bir stres altındaydım. Senle annene zarar vermemek için ben sizi terk ettim. Neyse bunun üzerine tabii ki James de diyor ki yok ben bunu yapmayacağım. Eve dönüyor ya da Dan, herkes Dan diyor. İşte vedalaşıyor, gidiyor ve bir anda bir atlama yapıyorlar.
Hı hı.
Fakat normalde 1,5 ila 3 metre düzeyinde bir iniş yapacaklarken bir sorun yaşanıyor ve bunlar <laughs> Miami'nin gökdelenlerinin tepesinden düşüyorlar.
Evet, gökten düşüyorlar resmen. Ben de ona çok şok olmuştum. Bazı insanlar öyle geberip gidiyor çünkü yani.
Bazı dediğin %90'ı öyle gidiyor gibi.
90'ı falan evet. O bir tek işte bizim gördüğümüz galiba havuza şeyin tepesindeki havuza denk gelen binanın tepesindeki havuza denk gelenler yaşadı sanırım.
Evet. Ondan sonra da bunlara deniyor ki düşer düşmez. Bu orada bir araştırma tesisi var. O tesisteki bir düzine eşya şeyi araştırmayı alıp gelin ve ondan sonra hikaye devam ediyor. Bu arada bu geleceğe gitmeden önce de şunu konuşuyor Dan ve yanındaki kişi. Ya diyor Buradakileri fark ettim mi? Evet, çünkü hiç kimse 2048'den önce 48'den sonra yaşamıyor.
Evet.
Herkes 2048'den önce ölmüş. Yani gelecekte kendini görme ihtimalin yok. Hani gelecekle ilgili aynı anda aynı zamanda aynı kişi iki farklı yerde olamaz gibi.
Aynen bir paradoksu. Hı hı.
O bir temel kural. İki, bizi eğitenler çocuk, çünkü onlar da 2022'de henüz doğmamışlar. Yine aynı mantık. Bir kişi aynı yerde aynı zamanda iki farklı yerde bulunamaz. Yani temel bir zamanda yolculuk sorunu olmasın. Sonra bir kadın diyor ki ya bu şeyle jump link'le bizi niye 2051'e yolluyorsunuz? 2048'de tam bunların çıkacağı zamanı yollayın. Öldürelim. Çok basit açıklama. Zaman tek yönlü giden bir ırmak gibidir. Bu Jump Link'in iki tane ayağı var ve ikisi de kendi zamanlarında ilerliyor. Siz 7 gün sonraya buraya döneceksiniz. O da kendisinin işte o 7 gün sonrasına, başka bir şey yok. Şimdi sen buraya kadarki bölümle ilgili bir şey demek istiyor musun?
Valla yani buraya kadar çok fazla söylenecek bir şey yok zaten. Çünkü şey nedir o daha bayağı hikayeye girmediğimiz kısımda. Ben de şeyi sevdim ama zaten yanındaki Dan'in yanındaki arkadaş da hani akıllı bir adam ve şeyi hemen kendi aralarında çözmeleri güzeldi dediğin gibi. Buradaki herkes 40 yaş üstü. Bizi eğiten kişiler çocuk. Neden? Onlar kendileri çıkarım yaparak buluyorlardı bunu mesela. Hani bize şey hani filmlerdeki sürekli olan o aptal eğitimi hoşuma gitmez benim mesela. Bunu böyle vermeleri de güzeldi. Kendi aralarında çıkarım yapıp bunu hani bize göstermeleri.
Ya işte o Charlie mesela zaten iki arkadaşı var.
Evet buyursunlar devam.
Biri Charlie, üst düzey hani bir araştırmacı.
Evet.
Diğeri de Dorian. O da üçüncü defa bu göreve giden ve sebebi işte filmin neden devam ediyorsun, neden sürekli savaşıyorsunun cevabını ileride veren biri.
Hı hı.
Şimdi ben bulduğum noktalara geçeyim mi?
Yes. Merakla bekliyorum.
Valla birincisi babasıyla ilgili kısım.
Hı
Ya diyor ki ben Vietnam Savaşı'ndan hani dolayı hani Afganistan, Irak, hani Birinci Körfez Savaşı değil. Vietnam Savaşı'ndan dolayı.
hı.
Abi Vietnam Savaşı'nda bu adamın en aşağı 20 yaşında olması lazım.
Hı
Vietnam Savaşı 75'te bitmiş.
hı.
75'te 20 yaşında işte diyelim ki çocuğu oldu. Çünkü döndükten sonra terk ediyor bir zaman sonra. Hadi diyelim ki bir sene sonra o bütün şeye rağmen 76'da.
Hı hı.
Den 76'da doğmuş mudur? Yani bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü
Yaş tutmadı diyorsun.
yaş tutmuyor, çünkü 76'da doğmuş olması demek işte 45 falan oluyor.
Evet, aynen.
Bu baba geldikten sonra zaten ben diyor şeydim, kötüydüm diyor. Hadi 75'teyken 2 yaşında olsun, 73'te doğmuş olsun, yine yaş tutmuyor. Orada bir yaş sorunu var.
Anladım. Doğru. Yani, tabii gerçi o kadar film izlerken şey yapmıyorsun bunu ama doğru diyorsun tabii.
İkincisi, Jump Link'i buluyorlar ya.
Evet.
Jump Link'te şimdi diyorlar ki Jump Link sadece bir yere koyabiliyoruz, geriye gidemiyoruz. Ya bu Jump Link'i ilk 2022'de mi yaptılar? Hani deniyor ki 2000 hani şeyden sonra ya, bu kuruldu. 2048'deki olaylardan işte 2051'de götür.
Evet.
Bunu ilk ne zaman kurdular? Yani ilk 2022'de o zaman nasıl bir araştırma vardı? Yani bu çıkıp da 2040'larda bir tanesi kuruluyorsa ilk ayağını nasıl yaptılar? Orası eksik. Hani o Jump Link'in ilk yapıldığı alan, hani iki tarafta ikisi de aynı alet diyelim.
Hı hı.
Birbiri arasında şey gönderiyor. Hani aynı alet sinyal gönderiyor geçmişe geleceği. O Jump Link'in 2022'de yapılmış olması lazım ki insanlar çıksın ortaya. Hani 2022'de böyle bir şey uluslararası sularda yapılsa bile hani bunu insanlar görür, ne oluyor, ne yapılıyor filan, yani böyle hiçbir bilgi yok. Yok, orası da biraz bana sırıttı. Ama o noktaya kadar yani genel olarak özellikle işte baba kız ilişkisi, ondan sonra bu dünyaya dışarıdan bir tehditle bütün insanlığın birleşmesi, işte sonrasında özellikle filmin
Hı hı. Ve bunu daha iyi gösteriyorlar bence, hani, öteki filmlere göre bu tarz.
bir de ben filmin ikinci yarısını daha çok sevdim.
Kendi alanındaki öteki filmlere göre.
Yani
Tabii, tabii, aynen.
geri döndükten sonraki yaşadığı kısım bence esas film.
Tabii ki, aynen öyle. Çünkü orada, hani, karakterin inisiyatifini daha iyi görüyoruz. Bir de her şey tamamlanmaya başlıyor. Ben mesela şeyi düşünmüştüm filmi izlerken. Hani, Dan'i almadıkları bir iş vardı ya, ta işte filmin en başında kızı teselli ediyor onu diye söyledik.
Evet. Evet.
Onun mesela bu Jump Link'le bir alakası olup olmadığını merak etmiştim ben. Hani
Valla ben de bu şeydeki arkadaşı vardı ya, Charlie, hani birlikte seçiliyorlar, çok heyecanlı tip. Charlie'nin o işi alıp almadığını düşündüm bir ara.
Evet. Ben de düşündüm aynı şeyi, aynen. Çünkü o daha, hani, üst düzey bir pozisyona sahip biriydi. Yani şey olarak, profesyonel olarak. Onu ben de düşündüm. O yüzden, hani, dedim onunla onun bir alakası var ama, hani, şey filmin gidişatı anlamında yani belki onu böyle, hani, bize, işte, bunu düşündürtmek istediler belki. Ama filmin gidişatına tabii biraz daha böyle teferruat gibi geldiği için detayına inmemişler muhtemelen diye düşünmüştüm. Ben de senin dediğin gibi bu şeyin Jump Link'in basit bir mantığı olmasını sevdim bu arada. Bir de, filmin bence en güzel kısımlarından biri de çoğu gördüğümüz şeyin ya da, yani sezdiğimiz şeyin filmde bir şekilde her şeyin birbirine bağlanmasıydı.
O, böyle, hani, iyi hissettiriyor diyeyim film izlerken. Bir de şey kısmı da hoştu. Hani, ilk başta, hani, ya, hani, Goran'ın bile, dalga geçtiği olay var ya, her şey Amerika'ya bağlanıyor bilmem ne, hani, başka, dünyanın öteki taraflarını görmüyoruz falan.
Aynen.
Hani, o kısmını es geçmemiş olmaları hoşuma gitti. İşte, dünyanın birçok yerinde, şeyler, eylemler olduğunu söylüyorlar. İşte, NATO liderleri arasında sıkıntı çıktığını söylüyorlar. Dünya liderlerini gösteriyorlar. İşte, başka toplumlardaki durumları gösteriyorlar. Yani biz anlıyoruz ki biz bunun Amerika ayağını görüyoruz. Hani, tabii ki bu bütün, şeyde global olarak dünyada herkesin, bir şekilde, kendini kurtarmaya çalıştığı korkunç bir şey. Hani, biz tabii baş karakterimiz üzerinden gidiyoruz. Bir de dediğin gibi, baba kız hikâyesi oldukça güzeldi.
Oradan zaten şey diyor yani bunlar ilk Rusya'dan çıktı diyor. Yani bu Amerika'ya düşmedi, bu Rusya'dan çıktı diyor.
Tabii, aynen.
Sonra filmin ilerleyen bölümlerinde bütün hikaye çözülüyor. Yani Rusya'ya falan gidiliyor. Bak, sevgili dinleyiciler ve izleyiciler, şu noktadan sonra spoiler'a geçeceğiz.
Evet.
Filmi hala izlemediniz.
<chuckles>
Aklınızda belli bir şey oturdu. Tamam ben bundan sonrasını hallederim diyorsanız yayının bu kısmını filmi izledikten sonra dinleyin.
Evet.
Yoksa ben spoiler'a gidiyorum.
Çakın gidin yani. <chuckles>
Gitmeyip hala kaldığınıza göre demek ki burada izlediğiniz ya da spoiler önemli değil diyorsunuz. Hani o çevre kirliliği hikayesini çok güzel bağlamışlar.
Kısmet artık.
Hani bunlar hani geleceğe gidiyor ve kızıyla Muri ile karşılaşıyor ya ve hani kızı şey diyor, her yere bakıldı, hiçbir şekilde hiçbir radarda görünmeden bir anda çıktılar.
Hı hı. Evet.
Geri dönüyor, karısıyla konuşuyor. Emily diyor ki demek ki buradaydılar. Ondan sonra Dorian'ı buluyor.
Hı hı. Yanlış tarihe baktılar diyor.
Ha, yanlış tarih.
Çok güzeldi karısının bunu demesi.
Boynun, tabii o da çok Amerikan var yani biraz şey. Boynundaki o yaratık ayağından hemen inceliyor Charlie. Diyor ki buradaki tortular, sen bunu Rusya'dan almışsın ama buradaki tortular işte Çin ve Kuzey Kore tarafına ait. Ondan sonra benim en sevdiğim nokta başlıyor.
Ne alaka?
<laughs> Liseye dönüş.
Evet, aynen. <chuckles> Yani Dan'in lisede ders verirken çocuklarla olan muhabbetini de boşuna görmemişiz. Onu görmemizin de sebebi vardı. Bu oraya bağlanıyor olması güzeldi. Ben bir de şey, detay gireceğim burada. Şeyi göstermeleri de güzeldi. Hani, Dan, şeyde lisede, kendi sınıfında işte anlatmaya çalışırken ders kimse dinlemiyor falan. Bütün çocukların ebeveynlerinin, savaşa gitmesinden etkilenmesi, hiçbir şeyin bir anlamı yok artık falan demesi, onlar da bence çok güzeldi yani. Hani gerçekten böyle bir şey olsa, ders anlatamazsın çünkü muhtemelen sınıfta. O da güzeldi yani hani detay olarak. Ama sen, en sevdiğin yere geç bakalım.
Yani o ufaklığa gidiyorlar. <laughs> Volkanlar hakkında dünyada en fazla bilgi ve ama hakikaten lisede de öyle bir şeysindir yani bir konuya takıldın mı bayağı deli gibi araştırırsın.
Evet.
Hani onu biliyorum. <laughs> Ben çizgi romanları çok çok çizgi romanlar özellikle Superman'e takılmıştım lisede.
Tabii saplantı olur. <chuckles>
O da diyor ki ya diyor bunun olmasının tek bir yolu var. İşte diyor Millennium Eruption 1946 yılında Çin'in Kore sınırında bir volkan patladı. Külleri Rusya'ya kadar gitti. O zaman atılan küllerin erimesi işte ne kadar sürede eriyor. Demek ki bunlar önceden geldi. Yeri şurası olmalı. Sonra tabii ama ne oluyor? İşte Amerikan Savunma Bakanı mı, Amerikan Başkanı mı ne diyor? Ya diyor NATO dağıldı, herkes şeyde neresi olduğu umurumda değil. Hani biz oraya şu an Rusya ile aramız sorunlu gönderemem sizi falan. Bunlar diyor ki hadi biz kendimiz gidelim.
Seninle mi uğraşacağız falan diyor Oç. Evet.
Uçak, hani babadan uçak alınıyor işte bir grup o şeyleri. Bu arada işte o White şeylerin White Spice'ın arılar gibi dişi önemli. Dişiyi öldürdün mü erkekleri halledebiliyorsun. Çünkü onlar daha kolay yok oluyor. Dişiyi öldürecek serumla gidiyorlar.
Evet, dişi daha agresif, daha büyük, değil mi? Daha agresif, daha büyük, daha güçlü ve en önemli.
Ve bir baba doğuruyor diğer erkekleri.
Evet.
Ve işte orada şey çok iyi. Ben şunu söyleyeyim. Filmin devamı oradan gelecek. Çünkü ilk giriyorlar vampir gibi bir yaratık var. O şey değil.
Evet, duvarlardan sarkan böyle değişik bir yaratıklar var.
White Spike.
Sonra zaten şeyde de içeride de diyorlar ki bu şey inmiş değil, buraya düşmüş bir gemi ve White Spike'ları bunlar getirmişler. Ne diye getirmişler? Herhalde indikleri şeyi, gezegeni yok etmek için yani canlarını yok etmek için getirmişler.
Dünyaya geldiklerinin dünyaya gelmemiş olabilirler.
Dolayısıyla evet. Hı.
Dünya kaza alanı. Bunlar başka bir yere götürüyordu bunları.
Da olabilir. Evet, öyle de olabilir. Yani tabii bu hani farazi konuşuluyor. Dolayısıyla aslında White Spikes şey oluyor bu durumda. Araç oluyor. Yani bir öldürme aracı olarak kullanılmış koca bir koloni bir şeyle uzay gemisiyle taşınmış başka bir ırk tarafından. Onlar da böyle garip. Bu arada ben karakter şey tasarımlarını da beğendim. Oldukça güzeldi bence bu yaratıkların tasarımları.
Ya o konular çok iyiydi. Ben kısaca filmi beğendim. Devam filmi de gelir ama son dönemlerde özellikle Covid sürecindeki iyi aksiyon filmlerinden biri. Yani o baba kız hikayesi, babasıyla kendi arasındaki hikaye, babasına dönebileceği ihtimalini görmesi, hani o güzel vermişler bunları.
Evet, ben en çok beğendiğim olabilir. Bence de öyle. Yani şey çok böyle Ay, bayık dediğin bir şey çıkmıyor. Ya ben esasında mesela şeye bayık demek üzereydim. Hani White Spike'lar geliyor. İşte Dan'in kızı mesela bize şey diyor. Yani bunlar hani bizi istila etmeye falan gelmemiş. Biz bildiğin yemeyiz bunlar için diyor. <chuckles> Ben onda mesela şey olmuştum. Ay gerçekten mi yani bu mu falan diye böyle bir baymıştım. Sonra en sonunda uzay gemisi çıkınca tabii apışıp <chuckles> kaldım yani. Daha fazlası var diye gösterdi film. Bu da güzel oldu. Beğendim ben. Herhalde bundan başkası beğendiğim öteki film de Tenet'ti yani. Hani aksiyon filmi olarak çok beğendiğim.
Ya Tenet de güzeldi de yani mantıklar farklı. Bu ben şeyi aksiyonu güzel, çok basitçe anlatmış zamanda yolculuğu.
Çok farklı. Evet.
Yani hani keyifli, seyirlik, öyle ciddi, çok da ciddi değil.
Çok.
Popcorn'unu al, takıl.
Aynen. Aynen öyle. Çok güzel.
Yani bazı sahnelerde zorlanırsın.
Tamamlayıcılığı da çok iyi. Evet. Aha.
Bu arada Handmaid's Tale'ı sevenler burada Serena Joy Waterford'u görecekler. Hani Handmaid's Tale hayranlarına da seslenelim.
Evet, aynen. Ben mesela. O ablamız çok iyi oyuncu. Çok severiz kendisini. Burada da oldukça iyiydi.
Ondan sonra Veep'ten Sam Richardson da var. Onu sevenlere de belirtelim. Benim film hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Yani izleyin, güzel film, eğlenceli film.
Bence de herkese tavsiye ederim. Başladım hatta etmeye. Çok keyifli.
Deseydin benim program partnerim Ali önerdi de çok güzel film çıktı. O zaten ondan yanlış film çıkmaz. <laughs>
Tamam öyle ekleyeyim o zaman pardon bundan sonra. <chuckles>
Aile içinde şöhretim var zaten. Ben onu öğreniyorum annemden, ablamdan.
Var var. Var var. Genellikle komple izliyoruz zaten filmleri.
O zaman çok teşekkürler bu yayın için Merve.
Ne demek, rica ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Sevgili izleyiciler ve dinleyiciler, Geekgiller'in bir bölümünün sonuna geldiniz. Bizi YouTube'dan, SoundCloud'dan, Spotify'dan, Apple veya Android'deki podcast'lerden takip edebilirsiniz. Twitter, Facebook'tan yayınlarımıza dair linkleri görebilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olursanız diğer videolarımızdan da haberdar olursunuz. Gelecek programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi günler.